Şu Şahin'le ilgili bildiğim bir şey varsa anlat bana dayı. Yoksa başımız ağrıyacak.
Demek seçimini yaptın. Ailem dedin. Sen de gurur duyuyorum aslanım.
Konuyla bayağı bir ilgilisin ha yakından. Belli yani.
Sen bana önce şunu söyle. Aslı meselesini kökünden çözecek misin?
Onun çözülecek bir yanı yok, o orada kalacak. De bakayım bildiğim bir şey varsa. Gerisine de karışma.
Bak Ferhat, eğer gerçekten ailenden yana seçim yaptıysan Aslı'yı halletmen gerek. Yapacağım diyorsun ama yapmıyorsun. Eğer durum buysa bırak ben ilgileneyim.
Ona dokunulmayacak.
Sen öyle san.
Benimle geliyorsun, yürü.
Ne oldu hani çıkmam yasaktı? Ne oldu şimdi geliyor muyum gidiyor muyum?
Şimdi de geliyorsun diyorum. Oyalanma hadi.
Ya bir kere de kibarca söylesen ölür müsün?
Olmuyor doktor. Zorlama işte, olmuyor. Hadi hazırlan.
Hah iyi, en sevdiğim emir kipi. Hazırlan. İyi tamam.
Bekliyorum.
Hadi bakalım. Yeni maceralar mı var acaba? Nereye diye sormayacağım. Zaten cevapları biliyorum. Yürü, bin, hadi. Hastane olur, mahalle olur, sokak olur, her yer olur. Ha bir de kendi kendime konuşuyorum tabii her zamanki gibi. Ah, hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ferhat yok mu?
Aslı Hanım'la çıktılar efendim.
Gerçi ne zaman tam olabildik ki sofrada, değil mi? Gelin hanımın da afrasından tafrasından geçilmiyor. Olmaması daha iyi.
Kusura bakmayın, benim bir telefon etmem gerekecek.
Bana bak Cüneyt. Bir havalı havalı o iş tamam kökten çözeceğim diyordun. Aksilik istemem.
İş tamamen bende dayı. Merak etme sen.
E gitti ikisi de.
Çocuk meseleyi kökten halledecek dayı. Rahat ol sen, güven bana.
İnşallah Cüneyt. İnşallah. Yüzüne gözüne bulaştırırsan, bu işi beceremezsen gerisini sen düşün.
Olmayacak öyle bir şey dayım. Bundan sonra sen de Ferhat'a değil bana güvenmen gerektiğini anlayacaksın.
Hastane sapağını da geçtik. Nereye gidiyoruz?
Havaalanına.
Ne? Niye havaalanına gidiyoruz? Ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Sen gidiyorsun tek. Ben değil.
Ne demek ben? Niye ben? Ben ben bir yere gitmek istemiyorum Ferhat. Nereden çıktı şimdi bu? Nereye gidiyorum? Delirtme insanı, söyle.
Canın nereye istiyorsa oraya git işte. Git de.
Ne demek bu şimdi?
Git git demek. Bunun nesini anlamadın? Sen benden kurtulmak istemiyor muydun? Ha? Al sana fırsat işte. Abini de düşünme. Zarar gelmeyecek, sıkıntı olmayacak. Rahat ol yani.
Zarar görecek olan benim çünkü, değil mi? Namık ipimi çekti.
Sadece gitmen gerekiyor, tamam mı? Anladın mı beni? Soru sorma artık, yeter.
Sorun yok değil mi?
Bunca zamandır Namık'la çalışıyorsun. Bir sorun olup olmadığını Namık abimin ifadesinden anlamıyor musun? Bak, mesele neyse çözmüş.
Bazen lüzum olmasa da sormak gerekir Yeter Hanım. Ama bunlar işle ilgili şeyler. Sizin anlayacağınız şeyler değil.
Sorun yok, tamam. Şimdi hepiniz bir aradayken sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Tabii Ferhat da burada olsaydı iyi olurdu ama onunla ben bilahare konuşurum.
Ne oldu Namık? Kötü bir şey olmadı inşallah.
Dayı, iyi haber ver ne olur.
Merak etme, kötü bir şey yoktur canım.
Biliyorsunuz biz İdil'le uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Birçok zor günü beraber yaşadık. Meşakkatli bir yol yürüdük. En zor anlarımda da yanımda oldu. Bu süreçte anladım ki o varsa ben varım. Artık sadece işte değil, özel hayatımda da yanımda olmasını istiyorum. Hayat arkadaşım olmasını istiyorum. Kendisine evlenme teklif ettim. Kabul etti. Biz evlenmeye karar verdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.